Kocaeli'de yapıldı. 150 sürücü zorlu parkurda kıyasıya mücadele etti.
Gebze Off Road Festivali sona erdi. 2 gün süren yarışlara 60 takım 150 araçla katıldı. Toprak, çamur ve derin su geçişleri içeren parkur pilotları oldukça zorladı. Arızalandığı için yarışı tamamlayamayan araçlar kurtarma ekipleri tarafından parkur dışına çıkarıldı.
Aracımın lastiklerini parçalayarak finişe kadar geldim. Ama lastiklerini parçaladım. O halde bile geldim, durmadım, devam ettim. Güzeldi, eğlenceliydi. Adrenalin seviyoruz. Yani herkese tavsiye ediyorum.
Parkurlarımız çok güzel. Bugün çok heyecanlı yarışlar devam ediyor. Gün boyu ve bugün yarın burada çok güzel heyecan dolu anlar yaşayacağız. Bu sporu seviyoruz. Yapmaya devam edeceğiz.
Türkiye'de ilk kez düzenlenen